Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Arkadaşlar, ben bile şaşırıyorum. Bu kadar nasıl üretiyorlar? Bu kadar nasıl buluyorlar? Her gün yeni bir element, her gün yeni bir hikaye. Çok ilginç hakikaten. Her gün bir video değil, her gün on tane video yapsam bunları yakalamak mümkün değil. Biz elimizden geleni yapacağız. Onlar durmuyorlar, biz de durmayacağız. Onlar bıkmıyorlar, biz de bıkmayacağız. İnşallah siz de bıkmazsınız seyrederken. Adamların işi, gücü iftira. İftira attıklarının öyle bir listesi var ki, Allah'a iftira atıyorlar. Allah dedi diyorlar, ayet değil. Resul'e iftira atıyorlar. Şeytana iftira atıyorlar. Firavun'a iftira atıyorlar. Ya adamların elinden hiç kimse kurtulamıyor. Hepsinin arkasından konuşuyorlar. Firavun böyle dedi. Ne zaman duydun? Nereden duydun? Nasıl duydun? Nasıl duydun? Biz hadislerin zayıflığını anlatmaya çalışıyoruz. Adam Firavun'dan örnek getiriyor. Gerçi diyeceksiniz ki Adem konuşturuyor adamlar. Yani Adem Aleyhisselam diyorlar, şöyle dedi, böyle dedi. Firavun da dünkü mesele yani. Adem Aleyhisselam'ı adamlar konuşturuyorlar. Çok ilginç kitapları var. Ve bu adamların kitapları bitmez. <coughs> Tabii biz de dilimizin döndüğünce Rabbim ömür verdiği müddetçe bu insanların bu yalanlarını deşifre etmeye, sizlere göstermeye devam edeceğiz. Tabii ilginçtir. Mesela adamlar sohbetlerinde bir şeyi söylüyorlar, anlatıyorlar. Yani diyorlar mesela, Allah nasip ederse diyorlar. Allah yüzümüzü kara çıkartmasın diyorlar. İnşallah Allah bizi unutturmaz diyorlar. Allah bizi utandırmaz diyorlar. Bir sürü de duaları var. Fakat nedense duaları hep ters çalışıyor. Adamlar hakikaten belki de duaları kabul ediyor. Allah'ım sen bizi utandırma diyorlar mesela. Hakikaten neticede utanmaz hale geliyorlar. Adamlar utanmıyorlar hakikaten. Nasıl dua ediyorlarsa tesirini de görüyorlar. Rabbim sen bizi utandırma diyorlar. Ve adamlar utanmıyorlar. Çok ilginç. Şimdi arkadaşlar Cübbeli'nin iftira listesine ölüler girmiş. Şimdi ölüye iftira atıyor. Hep beraber dinleyeceğiz şimdi.
Ya hani bir insan anatomi uzmanı olur, cerrah olur. Bir, bir takım bilgileriniz olur. Bunların alimleri arasında anatomi uzmanları var. Yani mesela Erzurumlu İbrahim Hakkı denilen e, onlara göre Allah dostu evliya. E, bana göre e, kitabına bakarsanız öyle şeyler yazıyor ki ailece okuyamazsınız. Edebiniz müsaade etmez. Onlara göre evliya. Marifetnameyi tavsiye ederim. İnanmayanlar okusun. Erzurumlu İbrahim Hakkı Marifetname bir okuyun bakalım. Branşı neymiş görün, kendiniz öğrenin. Şimdi bu adamlar nereden nasıl biliyorlarsa ölüyle ilgili tespitleri var. Şimdi videoyu açacağım arkadaşlar. Sohbet şeyden başlıyor. Tabii cim'a yani ilişki. Cinsel ilişkiyle konu açılıyor. Ee, ve mollalara çok fazla zam yapmayın. Çok fazla abartmayın diyor. Kendileri az abartıyormuş gibi. Sonra da işi gusül abdestine, oradan meftaya, oradan da iftiraya bağlıyor. Bu kadar basit. Öyle bir tekerlemeyle gidiyorlar ki ya ne ara konu buraya geldi anlayamazsınız. Buyurun arkadaşlar hep beraber iftiradan nasibini alan ölülere gelelim.
Ne bu şiddet, bu celal? Yani milleti dinden çıkartacaklar ya. Bu nasıl din ya diyecek adam ya. Hemen ilişkiye girince cünüp oldu. Doğru, doğru kalk şeye. Doğru banyoya. Ya yoruldum daha bir dakika dinleyeyim. Ama ölürsen murdar gidersin. Ya böyle sofuluk yapmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar konuyu izah edeyim. Şimdi e, ehli tasavvuf ve ehli sünnet akaidinde her ilişkiden sonra gusül abdestiniz almanız, gusül abdestiniz, abdesti almanız gerekiyor. İlişkiden sonra hemen gusül abdesti almanız gerekiyor. Neden? Ölürsen mındar gidersin. Cenabet gidersin ölünce. Onun için hemen gidip e, abdest alman lazım. Gusül abdesti alman lazım. Sonra tekrar gel, tekrar gidersin. Şimdi kızıyor. Bu karara, fıkıhın bu iddiasına kızıyor. Aynı fikirde değil. Ya bir dur dinlenelim diyor. Bakın ne diyor.
Fıkıh bilmeden konuşmayın. Fıkıhçı mısın ya? Niye murdar gidecek ya? Zaten imam yıkayacak. Niye yıkıyor imam? Cenaze niye yıkanır? Belki cünüptür diye. Hayır, tabii o da
Evet bakın hayır. Şimdi cenaze neden gusül abdesti aldırılır? Cenabet mi cenaze? Hayır diyor. Tabii ki cenabet değil. Adam normal belki de namaz kılarken seccadede öldü. Öyle bir sürü görüntü var biliyorsunuz.
Adam namaz kılarken kalp krizi geçiriyor. Namaz esnasında vefat ediyor. Cenabet nasıl ölsün? Hayır diyor. Peki sizce ölüye gusül abdesti aldırılmasının, ölünün yıkanmasının sebebi ne? Buyurun Cübbeli Şov'dan dinliyoruz. Niçin gusül abdesti alınıyor? Biraz geriye alayım da konuyu kaçırmayalım.
Ya. Zaten imam yıkayacak. Niye yıkıyor imam? Cenaze niye yıkanır? Belki cünüptür diye. Hayır, tabii o da ayrı. Herkes ölürken boşalıyor.
Gördünüz mü? Hayırlı olsun. Ölürken boşalıyormuşsun, meni geliyormuş, sperm geliyormuş ölürken. Kendisi söylüyor, bana kızmayın. Ölürken insan boşalırmış. Onun için de gusül abdesti şart oluyormuş. Nasıl? İyi mi arkadaşlar? Şimdi düşünün, adam namazdayken ölüyor. Ama bu adama göre boşalıyor. Hakikaten çok ilginç insanlar ya. Şimdi bu adamların gusül abdestini savunmak için ölüye attığı iftirayı anlıyor musunuz? Tabii işin kadın kısmını sormayacağım. Yani kadınlar da yıkanıyor biliyorsunuz. Cenaze fark etmez. Kadın erkek yıkanır. Şimdi erkek üzerinden anlatıyor. Cenaze boşalıyor diye. Peki kadınlar ne oluyor? Onlar da mı boşalıyor? Arkadaşlar işte bu insanların din diye anlattıkları bu hikayeler yüzünden insanlar oluk oluk tesadüflere inanıyor. Ya diyor din buysa diyor boş ver diyor. Ben diyor ateist olayım daha iyi diyor. Her şey tesadüftür diyor. Boş ver. Salla gitsin diyor. Atomlar yuvarlanmış işte böyle olmuş diyor. Eğer diyor din buysa diyor. Adamları biz ateizmden, deizmden çevirebilmek için bu yalanları düzeltmeye çalışıyoruz. Ne kadar rahat söylüyor. Kendinden de ne kadar emin. Bakın sözünü bitirsin.
Ruh bedenden çıkarken boşalıyor.
Ya.
Onun için yıkıyor imam.
Ya.
Zaten herkes murdar gidecek o zaman. Yıkıyor zaten adam da. İyi imam bulun, güzel yıkasın. Bir
<laughs> Bir imam bulun diyor, güzel yıkasın diyor. Arkadaşlar, e, bu insanlara niçin bunları yapıyorsunuz diye sordukları zaman bunlar kolaylaştırdıklarını söylüyorlar. Mesela örneğin şehitler yıkanmaz. E şimdi şehit neden yıkanmıyor? Çünkü savaşıyor. Kıyafeti zaten onun kefeni. İyi de ölüm sebebi boşalmaysa ne olacak? Tam ölürken boşalıyor. Düşünün. Peki ölürken boşalmayan var mı? Ya da hangi istisnalarda mesela boşalmıyor?
Ya zaten e, bu kafadaki insanların Allah daha çok uzun ömürler versin. Kıskananın gözü çıksın. Yüz yıl yaşıyorlar zaten. Ulan ne yaparsan yap boşalacak halin mi var? Yaş seksen doksan, son yirmi sene zaten boşa atmış gidiyorsun. Ondan sonra da diyorsun ki ölürken boşalıyor. Mecburen gusül abdesti lazım. Arkadaşlar tabii hakikaten trajedi. E, gülebilirsiniz de. Hakikaten alay da edebilirsiniz. Çünkü bunlar buna müsait. Ama emin olun alay ettiğiniz şey İslam değil. Bunları istediğiniz gibi tiye alabilirsiniz. Çünkü onlar dinlerini oyuncak ve eğlence aracı yapmaya çalışıyorlar. Kendi üsluplarıyla onlara bu şekilde konuşmakta hiçbir sakınca görmüyorum ben. Adamların seviyesi bu olduğu için bu seviye gayet uygun bunlara. Gayet uygun. E, bu insanların karşısına böyle e, sakin, edebi, böyle gramer, böyle tatlı tatlı, o benim üslubum değil. O Gürkan Engin'in mesela metodu. Gürkan Engin çok kibar bir şekilde ben böyle düşünüyorum der. E, karar sizin der. Böyle tane tane anlatır sağ olsun kendisi. Ben öyle demiyorum. Bunlar beyin yamyamı. Bunlar bütün toplumu salak eden ya da salak zanneden uyanıklar. Havuzlu villalarda yaşayarak karnına iki tane taş bağlayan Resulü anlatarak saltanat yaşayan tipler. Asıl üzücü olan da bunlara o imkanı sağlayan ama kıt kanaat geçinen gariban varoşların insanı. Varoşların insanları bunlara aşık. Bu arada ben de varoşlardan gelmeyeyim. Zannetmeyin ki elit tabakanın apartman bebesiyiz. Bizi sokaklar büyüttü. Biz kafamızda taş yarıklarıyla büyüdük. Aşağı mahalle, yukarı mahalle kavgalar ederdik biz. Hep öyle dövüşe dövüşe büyüdük. Zor bir hayat. Ama bu insanlar benim eski halimde olanları kandırıyorlar. Eski hallerimiz. Ve düşünen bulur. Ama düşünmeyenler maalesef körü körüne halen daha bu insanları seviyorlar. Bu insanların peşinden gidiyorlar.
Onun için arkadaşlar lütfen ana dilinizde anlayarak Kur'an okuyun. Lütfen. Lütfen kendinize bir iyilik yapın. Açın, ana dilinizde Kur'an okuyun. Lütfen Allah rızası için. yirmi beşinci surenin otuzuncu ayetini görün. Neden Kur'an okumanız gerektiğini anlayın. Kamer suresi on yedi, yirmi iki, otuz iki, kırkı okuyun. Anlayacağınıza güvenin. Yunus yüzü okuyun. Aklınıza güvenin. Araf üçü okuyun. Kur'an'a güvenin. Lütfen. Eğer siz okumazsanız bunlar sizin canınızı okur. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle.